Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben matematikçi Mehmet Hoca. Bugün LGS Matematik Yaz Kampımızın aralarında asal sayılar testinin çözüm videosuyla karşınızdayım. Hepinize iyi dersler arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyoruz. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncülümüz, iki sayının aralarında asal olması için bu sayıların asal olması gerekir. Gençler, eğer iki sayı asalsa bunlar kesinlikle aralarında asaldır. Ama aralarında asal olması için ikisinin de asal olma şartı yoktur. Mesela bakın 4 ile 9 aralarında asaldır ama kendileri asal değildir. Bir sayısı bütün sayma sayılarıyla aralarında asaldır. Evet, birin birden başka böleni olmadığı için birden başka da ortak böleni olmuyor başka sayıyla. O yüzden aralarında asal olmuş oluyor. Ardışık sayma sayıları aralarında asaldır. Evet, 7, 8, 11, 12, 103, 104 gibi ard arda gelen sayılar aralarında asal oluyor. O zaman bu da doğru. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor. 2 ve 3 doğru cevabımız. Yani cevap Bursa şıkkı arkadaşlar. İkinci sorumuz, aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisi aralarında asaldır diye soruyor. Bakın 8 ile 12 her ikisi de 2'ye bölünüyor. O yüzden aralarında asal değil. 18 ve 33 her ikisi de 3'e bölünüyor arkadaşlar ortak olarak. O yüzden aralarında asal değil. 45 ile 54 her ikisi de 9'a bölünüyor. O yüzden aralarında asal değil. Ama 6 ile 25. Bakın 6 1 kere 6 2 kere 3'tür. 25 1 kere 25 5 kere 5'tir. Bakın birden başka ortak böleni yok. İşte o yüzden 6 ile 25 aralarında asaldır. Yani cevabımız Ceyhan şıkkı. Üçüncü sorumuz, A ve B aralarında asal sayılar olduğuna göre A artı B'nin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar böyle kesirli biçimde verilen sorularda biz A'yı 10, B'yi 18 gibi düşünebiliriz. Ama A 10, B 18 olursa bunlar aralarında asal olmaz ki. Her ikisinin birden başka bölündükleri ortak sayılar var. İşte aralarında asal olması için her ikisinin de bölünebildiği en büyük sayıya bölmemiz lazım. Her ikisi de en fazla 2 ile sadeleştirilirler. 2'ye böldük 5, 2'ye böldük 9. Bakın en sade haline getirince 5 ile 9 aralarında asal olmuş oldu. O zaman A5, B9 ve 5 ile 9'un toplamı 14'tür. Yani cevabımız Adana şıkkı arkadaşlar.
Dördüncü sorumuz A artı 2 ve B eksi 3 aralarında asal olduğuna göre A artı B'nin değeri kaçtır? Yine yukarıdaki soruya benziyor ama buradaki farklı kısmı A artı 2 21'e eşit, B eksi 3 35'e eşit. A ve B değil. Yine aynı mantıkla yapacağız. Aralarında asal olması için en sade haline getireceğiz. 3'e böldük 7. Düzeltiyorum. 3'e bölersek bu ne olur? Bu bölünür ama bu 3'e bölünmez. O zaman 7'ye böleceğiz. Her ikisi de 7'ye bölünüyor. 7'ye böldük 3. 21'i 7'ye böldük 3. 35'i 7'ye böldük 5. O zaman arkadaşlar bakın en sade haline geldi ki 3 ve 5 aralarında asal olmuş oldu. O zaman A artı 2 3'e eşittir. B eksi 3 5'e eşittir diyebiliriz. Denklem çözer gibi artı 2'yi karşıya eksi 2 olarak attım. Buradan A eşittir 3 eksi 2'den 1. Eksi 3'ü karşıya artı 3 olarak attım. 5 artı 3'ten B eşittir 8. O zaman A artı B'nin değeri 1 artı 8'den 9. Yani cevabımız Bursa şıkkı arkadaşlar. Beşinci sorumuz A ve B aralarında asal sayılar olduğuna göre A artı B kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar 20 ile A'yı çarptığımda ve 25 ile B'yi çarptığımda birbirine eşit çıkacak sonuçlar. O zaman benim sonucum 20'nin de katı 25'in de katı olmalı. Yani 20 ile 25'i bir yerde buluşturmalıyım. Yani 20 ile 25'in aslında ekoku. 20 ile 25'in ekoku nedir? Hemen hesaplayalım. 2'ye böldüm 10, 25. 2'ye böldüm 5, 25. 5'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1. 2 kere 2 4, 4 kere 5 20, 20 kere 5 100. Demek ki 20 ile 25 yüzde buluşurlar arkadaşlar. 100 olması için 20 ile neyi çarpmalıyım? 5'i. 25 ile neyi çarpmalıyım? 4'ü. Bakın buldum A ile B'yi. Peki aralarında asal mı çıkıyor? A5 B4. Bakın ardışık sayılar. Ardışık sayılar aralarında asal demiştik. O zaman arkadaşlar bütün kuralları sağlamış oldu bu sayılar. O zaman A artı B'yi soruyor. 5 artı 4 9. Yani cevabımız Adana şıkkı. Altıncı sorumuz A ve B aralarında asal sayılar olduğuna göre A sayısı kaç farklı değer alır? Şimdi arkadaşlar iki sayının çarpımı 20 edecekse o zaman aslında bana 20'nin çarpanlarını soruyor. O zaman hemen başlıyorum. 1 kere 20, 2 kere 10, 4 kere 5. Bakın bulduk çarpanlarını ama Ne olacak? Bunlar aralarında asal olacak diyor. Peki 1 ile 20 aralarında asal mıdır? Evet. 2 ile 10 aralarında asal mıdır? Hayır, çünkü ikisi de çift. İkisi de 2'ye bölünür. 4 ile 5 aralarında asal mıdır? Evet, ardışık sayılar. O zaman arkadaşlar olabilecek ihtimaller 1, 20, 4 ve 5. Tabi burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Çarpanlardaki gibi tersini yazmama durumunu düşünmeyelim. Burada olay şu. A'ya 1, B'ye 20, A'ya 4, B'ye 5 verebilirim. Aynı zamanda tam tersi değerler de olabilir. A5, B4, A20, B1 olabilir. O zaman A'nın alabileceği değerler 1, 4, 5 ve 20, yani 4 tanedir. O zaman cevabımız Denizli şıkkı. 7. sorumuz 6 sayısı ile yukarıdaki tabloda verilen sayılardan kaç tanesi aralarında asaldır? Şimdi arkadaşlar 6'nın bölenleri 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Asal bölenleri ya da asal çarpanları 2 ve 3. O zaman 2 ve 3'e bölünmemesi lazım yukarıdakilerin ki ne olması için? Aralarında asal olması için. 6 ile 2, ikisi de 2'ye bölünüyor. 6 ile 3, ikisi de 3'e bölünüyor. 6 ile 4, ikisi de 2'ye bölünüyor. Ki zaten 2'ye bölünenleri hemen eleyebilirim çiftleri. 8, 10, 12, 14, 16 gitti. 6 ile 5 ardışık sayılar aralarında asal. 6 ile 7 ardışık sayılar aralarında asal. 6 ile 9 her ikisi de 3'e bölünüyor. Aralarında asal değil, gitti. 6 ile 11 aralarında asal. 6 ile 13 aralarında asal. 6 ile 15 her ikisi de 3'e bölünüyor, gitti. 6 ile 17 aralarında asal. Bana kaç tanesi aralarında asaldır diye soruyor. O zaman sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yani cevabımız Adana şıkkı. 8. soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen sayılardan hangileri aralarında asaldır? 18 ile 19 ardışık sayılar aralarında asal. 12 ile 21 her ikisi de 3'e bölünür. O yüzden aralarında asal değil. 42 ile 77 her ikisi de 7'ye bölünür. Çünkü bu 7 kere 6, bu 7 kere 11. Aralarında asal değil. 33 ile 37 aralarında asal gençler ki ne oluyor? Bu 37 zaten asal sayı. 1 kere 37 bu 3'e 11'e 1'e 33'e bölünüyor. Dediğim gibi aralarında asal oluyor. O zaman cevabımız 1 ve 4, yani Ceyhan şıkkı. 9. sorumuz iki basamaklı 7A sayısı ile 15 sayısı aralarında asal olduğuna göre A yerine yazılabilecek kaç tane rakam vardır? Şimdi gençler rakamlar kaçtan kaça kadardı? 0'dan 9'a kadardı. O zaman A'nın yerine bu dediğimiz rakamları yazacağız ve aralarında asal olup olmadığına bakacağız.
Şimdi gençler az önce bir soruda daha çözmüştük. 15 ile aralarında asal olmasını istiyorsak 15'in asal çarpanlarına bakıyorum. 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 3 ve 5'e bölünmemesi lazım 7A sayısının. Şimdi o zaman buradaki bütün ihtimalleri yazalım. 70, 71 diye. 79'a kadar yazalım, deneyelim. Daha iyi görürsünüz. Bakıyorum. 70. 70 nedir? 5'e bölünür. 15 sayısı da 5'e bölünüyor. O zaman A'nın yerine ben 0 yazamam. 71 arkadaşlar ne 3'e ne de 5'e bölünüyor. O zaman A'nın yerine 1 yazabiliriz. 72. 7 2 daha 9 yapar 3'ün katı. 15 de 3'e bölünüyordu. Her ikisi de 3'e bölüneceği için bu da gider. 73. 73 ile 15'in ortak böleni yok. Birden başka. O zaman 3'te yazabiliriz. 74 yine aynı şekilde arkadaşlar ne 3'e ne de 5'e bölünüyor. 75 arkadaşlar 3'e de bölünüyor. Son rakamı 5 olduğu için 5'e de bölünüyor. Bu da gitti. 76 ne 3'e ne de 5'e bölünüyor. 77 ne 3'e ne de 5'e bölünüyor. Ama 78 7 8 daha 15 yapar. 3'ün katı 3'e bölüneceğinden aralarında asal değil. 79'da da ne 3'e ne 5'e bölündüğü için aralarında asal oluyor. O zaman A yerine kaç tane rakam yazabiliriz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani cevabımız Bursa şıkkı arkadaşlar. 10. sorumuz aralarında asal sayıların EBOB'u 1, ekoku bu sayıların çarpımına eşittir. Yukarıda verilen bilgiler doğrultusunda aralarında asal olan iki sayının çarpımı 60 ise, yani arkadaşlar iki sayının çarpımı 60 ise ne demek? Ekoku bu sayıların çarpımına eşitti. Yani ekoku 60. O zaman buraya böyle bir not düşelim. Aynı zamanda A ve B diyelim bu sayılara. Bu sayıların çarpımı da 60. Bu iki sayının neyini soruyor? Ekokunu. Zaten yukarıda verilen bilgi ekoku bu sayıların çarpımıydı ve bu sayıların çarpımı da 60 ise ekoku da 60'tır. Yani cevabımız Bursa şıkkıdır. 11. sorumuz aralarında asal iki sayının EBOB ve ekoklarının toplamı 31'dir. Şimdi arkadaşlar aralarında asal sayıların EBOB'u 1, ekokları bu sayıların çarpımı değil miydi? O zaman EBOB'ları 1, ekokları bunların çarpımıysa bu ikisinin toplamı neye eşit olmuş olacak? Bize burada verilen 31'e eşit olmuş olacak. O zaman 1 ile neyi toplarsak 31 yapar? 31'den 1 çıktı, 30 kaldı. Demek ki gençler bu iki sayının çarpımı 30 olmalı. O zaman bu iki sayı ne olabilir ki?
O zaman bu iki sayı ne olabilir ki diye bütün alternatifleri sıralayacakken bir de baktım ki soruya. Sorunun devamında zaten sayılardan birini vermiş. Bu sayılardan birisi 3 olduğuna göre diyor. 3 ile neyi çarparsak 30 yapar? 3 ile 10'u çarparsak. Ve bakın 3 ile 10 gerçekten de aralarında asal sayılar. O zaman cevabımız bize diğer sayıyı sorduğuna göre diğer sayı 10'dur. Yani cevabımız Adana şıkkı. 12. sorumuz, yukarıdaki eşitliklere göre A artı B ifadesi kaç farklı değer alır diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi bakın kaç farklı değer alır diye sormuş. O zaman demek ki alternatiflerimiz var bizim. Biz de bunları bulacağız. Ne diyor? A ile B'nin EBOB'u 1'miş. Gençler, iki sayının EBOB'u 1 ise bunlar nedir? Aralarında asaldır. O zaman buradan bunu anlamamızı istiyor. Ve bu iki sayının çarpımı neymiş? 80'miş. O zaman alternatiflerimizi yazalım. 1 kere 80, 2 kere 40, 4 kere 20, 5 kere 16, 8 kere 10. Başka var mı? Başka da yok. O zaman arkadaşlar, şimdi biz bütün alternatifleri bulduk ama aralarında asal olması gerektiğini görmüştük demin EBOB'ları 1 olduğu için. O zaman inceleyeceğim hangi ikililer aralarında asal. 1 ile 80. 1 ile bütün sayılar aralarında asal olduğu için bu ikili olabilir. 2 ile 40 olamaz. İkisi de çift 2'ye bölünüyor. 4 ile 20 olamaz. İkisi de 2'ye bölünüyor. 5 ile 16 aralarında asal, birden başka ortak böleni yok. 8 ile 10 ikisi de 2'ye bölünüyor. Bu da gitti. O zaman arkadaşlar bu sayılardan biri 1, biri 80 olursa toplamları 81 olur. Çünkü toplamını soruyor. Biri 5, biri 16 olursa toplamları 21 olur. O zaman kaç farklı değer almış oluyor A artı B ifadesi? 81 ve 21 olmak üzere iki farklı değer almış olur. Yani cevabımız Adana şıkkı arkadaşlar. 13. sorumuz. Dikdörtgen şeklindeki bir havuzun kenar uzunlukları aralarında asal tam sayılardan oluşmaktadır. Bakın kısa ve uzun kenar aralarında asal olacakmış. Havuzun alanı 60 cm² olduğuna göre çevre uzunluğu hangisi olamaz diyor. O zaman biz olamayacağı bulacağız. Burada olan 3 tane olacak. Arkadaşlar 60 nedir? 1 kere 60, çünkü kısa ve uzun kenarın çarpımıdır alan. 2 kere 30, 3 kere 20, 4 kere 15, 5 kere 12, 6 kere 10. Bütün alternatifler bunlar. Bana aralarında asal demişti. O zaman 1 ve 60 olabilir. Çünkü 1 ve 60 ki 1 ile bütün sayılar aralarında asal da olabilir. O zaman başka ne olur? 2 ve 30 ikisi de çift 2'ye bölünür. Olamaz. 3 ile 20 aralarında asal, 4 ile 15 aralarında asal, 5 ile 12 aralarında asal ama 6 ile 10 ikisi de çift. O zaman İkisi de 2'ye bölündüğü için aralarında asal olamaz. Peki 1 ve 60 olursa çevresi ne olur? 61 daha 61. Bir tane daha var kısa ve uzun kenar. Birer tane daha var. 61, 61 daha 122 olur. O zaman bakıyorum şıklara, bu yok. Devam. Burayı 3, burayı 20 alalım. 3, 20 daha 23. Aynılarından bir daha var, 46 etti. Bakıyorum arkadaşlar. Ne olacak? 23, 23 daha 46 etti dedik. O da yok. Devam ediyorum. 4 ve 15. Ne olacak? 4 ve 15 ise 4, 15 daha 19. Bir 19 da buradan geliyor. Ne yaptı? 38 etti. O zaman bakıyorum 38 var. Son ihtimalimiz 5, 12. Burası 5, burası 12 olursa 5, 12 daha 17, 17 daha 34. O zaman 34 var mı arkadaşlar? Bakıyorum 34 de yok. Şimdi bir dakika. O zaman acaba soruda bir hata mı var? Son kez kontrol edelim gençler. Belki şu olamaz, olabilir, olabilir. Çünkü bir tek bu çıktı cevap. Bakalım, kontrol edelim. Havuzun kenar uzunlukları aralarında asal dedi. Tamam. Aralarında asal olanları seçtik. Alanı 60 dedi. Çevresi hangisi olamaz diye soruyor. Şimdi 1 kere 60, 2 kere 30, 3 kere 20, 4 kere 15, 5 kere 12, 6 kere 10. Başka aradaki sayılardan yok. Aralarında asal kenar uzunlukları bu olabilir. Bu olamaz, 2'ye bölünüyor. Bu olabilir, olabilir, olabilir. Bu da olamaz. O zaman alternatiflerimiz bunlar. Bize çevre uzunluğunu soruyor. 61 daha 61 2 ile çarptık 122. Şıklarda yok. 23 daha 23 2 ile çarptık 46. Şıklarda yok. 15, 15 4 daha 19 2 ile çarptık 38 şıklarda var. 12 5 daha 17 2 ile çarptık 34 şıklarda yok. O zaman bu sorumuzda bir düzeltme yapıyoruz. Burası olamaz değil, olabilir olmalı. O zaman cevabımız Bursa şıkkı arkadaşlar. 14. sorumuz. A ve B aralarında asal sayılar olduğuna göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? A ve B'nin EBOB'u 1'dir. Evet, aralarında asal sayıların EBOB'u 1. A ve B'nin ekoku bu sayıların çarpımıdır. Evet, doğru. A ve B'nin EBOB'uyla ekokunun çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir. Evet, böyle de bir kuralımız vardı. Bu da doğru. O zaman arkadaşlar 3 seçenek de doğru. Yani cevabımız Denizli şıkkı.
15. sorumuz yukarıda A ve D sayılarının asal çarpanlarına ayrılışı gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diye soruyor. A sayısı 18'dir. Şimdi 1 kere 3 3, 3 kere 3 9, 9 kere 2 18. A 18 doğru. Ekok A ve D 50'dir diyor. Arkadaşlar ekoku bulmak için buradaki sayıları çarpmamız gerekiyor. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18, 18 kere 5 ne yapar? 90, 90 kere 5 450. He, o zaman ne olmuş oldu arkadaşlar? Ekokları 450 ama bana 50 demiş. O zaman bu yanlış. A ve D aralarında asaldır diyor. Şimdi gençler bakalım ortak böleni var mı? Bakın A B'ye dönüşmüş yani 2'ye bölünmüş. D D'ye dönüşmüş yani bu da 2'ye bölünmüş. B C'ye dönüşmüş ama E dönüşememiş, yuvarlak içine almadık. C 1'e dönüşmüş ama E dönüşememiş, almadık. Zaten buradan sonra tek başına devam ediyor. Bakın her ikisi de 2'ye bölünür anlamına geliyor bu. O zaman aralarında asal olamaz. Yani bu da yanlış cevap. A ve D'nin EBOB'u 2'dir diyor. Evet, sadece yuvarlak içine aldığımız 2, yani EBOB'u 2 olmuş oluyor. Bize hangisi yanlıştır diye sormuştu. Evet arkadaşlar, bu soruda da bir düzeltme yapıyoruz. Hangisi yanlıştır diyor ama burada iki tane cevabımız var. Hem Bursa şıkkı hem de Ceyhan şıkkı yanlıştır. Evet arkadaşlar, böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kalın sağlıcakla.